Matcha içmek için kafelerde kuyruklar oluşmaya başladı. Peki son dönemin yükselen yıldızı matcha gerçekten faydalı mı? Aslında hepimizin bildiği, tanıdığı bir bitkinin yapraklarından yapılıyor. Camellia sinensis. Yani bildiğimiz yeşil çay ve evlerimizdeki siyah çayla aynı bitki. Matcha'yı özel yapan şey şu: diğer çaylar gibi demleme yapılıp süzülmüyor. Yaprağın tamamı öğütülüp toz haline getirilip direkt içiliyor. Bu da etkisini çok daha güçlü hale getiriyor. Yeşil çaya göre 2-3 kat daha fazla epigallokateşin gallat içeriyor ve antioksidan seviyesi gerçekten çok yüksek. Adeta yeşil bir zırh gibi çalışıyor. Matcha'da kafein var ama yanında L-theanin de var. Bu ikili birlikte çalışınca zihin odaklanıyor ama beden stres yapmıyor. Enerjin oluyor ama kahve gibi çarpmıyor. İşte bu yüzden kahve yerine matcha tercih edenlerin sayısı gittikçe artıyor. Ama burada çok önemli bir nokta var. Matcha da bir kafein kaynağı. Yani ölçülü tüketilmeli. Günlük önerilen maksimum kafein alımı 400 mg. Eğer matcha lattene bir de espresso shot ekliyorsan toplam kafein miktarına dikkat etmeni öneririm. Çünkü önemli olan sadece enerjik hissetmek değil, dengede de kalmak.